Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. En-nasihu vel mensuh. Yani ayetlerde nasıh, mensuh olduğu gibi hadis-i şeriflerde de ne vardır? Nasıh, mensuh vardır.
Vardır.
Onları iyi bilmek lazım. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 23 sene boyunca işte müşrik, böyle çok taassup, çok böyle katı kuralları olan bir toplumu eğitmiştir. Tabii bunları eğitmek kolay değildir. İlk etapta farklı farklı işte tavizler, yumuşaklıklar, daha sonra birazcık daha katı, değil mi?
Hı hı.
Bu zaten eğitimin doğasında var yani.
Evet.
Değil mi Yasin?
Evet Seydam.
Yani peyderpey tedrici eğitim. Tedrici eğitimde ne yaparsın? Toplumu eğitmek için yavaş yavaş insanların böyle kaldırabileceği ilk etapta şeyleri insanlara yüklersin. Onu tahammül ettikten sonra bir çıta yükseltirsin, bir merhale daha yukarı çıkarırsın. Bu da tabii neyle olur? Bir önceki işte konuşmanızı neshetmekle olur.
Hı hı. Nesihli olur.
Tarifu neshi. Neshin tarifi nedir? Huve ref'u eşşari'i, şari'in ref etmesidir, kaldırmasıdır. Hukmen minhu, kendisinden olan bir hükmü kaldırıyor, değil mi? Mutakaddimen. Yani daha önceki hükmü ne yapıyor? Kaldırıyor. Neyle ama? Bir hukmin minhu mutaahhirin. Kendisi daha önce bir hüküm vermişti. Daha sonra ki yeni bir hükümle bir önceki hükmü ne yapıyor? Ortadan kaldırıyor.
Kaldırıyor.
Vel muradu bi ref'el hukmi, peki yani hükmü kaldırmaktan maksat nedir? Kat'u taallukihi anil mükellefine, yani mükelleflerden o hükmün taallukunu ne yapıyorsun?
Hı hı.
Kesiyorsun. Diyelim ki işte meclis ne yapıyor? Bir kanun çıkarıyor. Bir önceki kanunun artık tamamen ne yapıyor? Yürürlükten kaldırıyor.
Hı hı. Evet.
Ondan sorumlu değil vatandaşlar. Vahturize bil hukmi anil ibahati el asliyeti. Yani burada hüküm derken zaten bir şey aslen mübahsa o bizim konumuz değildir. Fe inne ref'aha la yusemma neshen. Çünkü onun ortadan kaldırılması ona ne denilmez? Nesih denilmez.
Denilmez.
Yani nesih mensuh olabilmesi için bir hüküm, yani bir hükmün başka bir hükmü ne yapması lazım? Ortadan kaldırması.
Kaldırması lazım.
Misalu zalike, bunun örneği ma ravahu Muslimun an Bureydete radıyallahu teala anhu merfu'an.
Ne buyuruyor? <clears throat> Büreyde radıyallahu teala anhu kuntu neheytukum. Hazreti Peygamber şöyle buyurmuş. Kuntu neheytukum an ziyaretil kubur. Ben ilk etapta kabirleri ziyaret etmekten sizi ne yaptım? Nehyettim. Çünkü o müşrik bir toplumdu. Onlar Peygamber Efendimiz şirk çağrıştıracak insanların o daha önceki o şirki unutmaları için bir takım şeyleri ne yapmıştır? Yasaklamıştır. Ama daha sonra tevhid inancı insanların gönlünde, kalbinde, zihninde iyice yerleştikten sonra fezuruha diye ne yapmıştır? Şu an artık kabirleri ne yapabilirsiniz? Ziyaret edebilirsiniz.
Edebiliriz.
Kabirleri ziyaret etmekle sizler ne olmazsınız? Müşrik olmazsınız.
Hı hı.
Çünkü siz dini artık kavradınız. Dinin, ilahın, tevhidin ne olduğunu artık anladınız. Evet. Bima za yu'rafu en-neshu. Peki nesih nasıl anlaşılır? Yu'rafu en-neshu bi vucuhin. Bir takım yöntemleri vardır. O yöntemlerle anlaşılır. Bir tansisi eşşari'i aleyhi. Yani şari'in kendisi ne yapıyor? Nas getiriyor ki hadisi Tirmizi'yi, İmam Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu hadis gibi. Kuntu neheytukum an luhumil edahi. Değil mi?
Hı hı.
Evet. Fevka selasi leyalin. Hazreti Peygamber ilk dönemlerde yani kurban etlerinin 3 günden fazla bekletilmemesini, yani 3 gün eğer kurban keserseniz 3 geceden fazla o et sizin yanınızda kalmayacak. Yiyebildiğiniz kadar yiyeceksiniz, kalanını dağıtmak zorundasınız. Peki niçin? لِيَتَّسِعَ ذُو tavli عَلَى مَنْ لَا tavle lehu. Niye böyle bir yasak geldi? Ki yani zenginler ne yapmasın? Etleri tamamen yanında tutup da fakirler ondan ne olmasın? Mahrum
Hı hı. Kalmasın.
olmasınlar. Fekulû mâ bedâ lekum ve et'imû veddehirû. Ama Şu andan itibaren Hazreti Peygamber ne buyuruyor? Artık bu daha önce yasakladığım şeyi ne yaptım? Ortadan kaldırıyorum. İstediğiniz kadar yiyin, içirin, yedirin, zahire edin. Artık tamamen sizin ne yapmıştır? Tamamen sizin takdirinize bırakıyorum demiştir. Ve hadisi kuntu neheytukum anil eşribeti, ben içecek şeylerden ne yapmıştım? Sizi nehyetmiştim. İlla fi zurufil udumi, ancak deriden yapılmış olan kaplardaki içilecek şeyler müstesna. Feşrebu fi kulli vi'ain, artık bundan sonra bütün kaplardaki olan içecekleri ne yapabilirsiniz? İçebilirsiniz.
İçebilirsin.
Gayre en la teşrebu muskiren, ancak sarhoş edici olmayacak o içtiğiniz şey. Yani sarhoş edici olmayan içecek olan şey, içilecek olan şeyleri istediğiniz kaplarda saklayıp içebilirsiniz. Bi cezmi es-sahabiyyi bil mutaahhiri, yani sahabi demiştir ki bu hadis öbür hadisten daha sonradır. Ke kavli Cabir'in radıyallahu teala anhu kâne ahirul emreyni minen nebi sallallahu aleyhi ve sellem terkel vudu'i mimmen messet ennaru. Daha önce Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam böyle közde pişmiş olan etten dolayı abdest alıyordu ama daha sonra bu neshedilmiştir. Artık sonlara doğru Peygamber Efendimiz közde pişirilen et yedikten sonra ne yapmıyordu? Abdest almıyordu.
Almıyor.
Revahu Ebu Davud'e ve Nesaiyyü. Fe emme kavlu sahabiyyi, sahabenin kavline gelince hâzâ nâsihun lihâzâ, bu bunu neshedicidir. Velem yekbelhu kesirun minel usuliyyine. Usulcüler, yani usulle alakalı, usulle uğraşan alimlerden çoğu ne yapmamıştır? Bunu
Hı hı. Kabul etmemiş.
li'ennehu yerci'u ile nev'in minel içtihadi. Bu o zaman içtihada gidiyor. Yani içtihattan bir nevidir. Vakat yuhti'u fihi. İçtihat eden kişi ne yapabilir diyor?
Hı hı. Hata edebilir.
Yanlış.
Hı, yapabilir.
Hata edebilir. Ama cezmuhu bi teahhuri nassin, ama onun daha sonra olduğuna dair böyle bir nas olursa fehuve nakilun. Artık o konuda nedir? Nakledicidir. Ve huve sikatun makbulur rivayeti artı sikadır. Aynı zamanda da sikanın rivayeti nedir?
Makbuldür.
Makbuldür. Kâlel Irakiyyu, Irak ne demiş? Ve itlâku ehlil hadisi evdahu ve eşheru. Yani hadis ehlinin, usulcüler değil de hadis ehlinin söylemiş olduğu daha açıktır ve daha meşhurdur. Ey sevaun cezeme bit teahhuri ev hakeme bin neshi. Yani isterse mutaahhir diye bir ne yapılsa cezm, yani böyle kesin ifade eden, yani bu daha sonradır veyahut da direktmen ne yapsa bu nasıhtır, bu da mensuhtur diye hükmetse bu daha şeydir, açıktır ve nedir? Daha da meşhurdur. Niçin? Leenne nesha, çünkü nesih la yusaru ileyhi bil içtihadi ve ra'yi. Çünkü nesih ve mensuhta içtihadi bir durum değildir. İnnema yusaru ileyhi inde marifetin tarihi. Peki içtihat ne zaman yapılır? Öyle mi diyor şey Yasin? İnnema yusaru ileyhi, ne zaman ona dönülür veyahut da yönelir kişi inde marifeti tarihi ve sahabetu evra'u, değil mi?
Hı hı. Tarih bilindiği zaman. Hı hı.
Tarihi bildiği zaman yönelir ona. Ve sahabetu evra'u min en yahkuma ahadun minhum ala hukmin şer'iyyin bineshin. Sahabe-i kiram ise çok takva idiler. Yani Hazreti Peygamber'den duymadan bir şeye bu nasıhtır, bu da mensuhtur diye ne yapamazlar?
Hı hı. Hüküm veremezler.
Yani bu konuda çok böyle geri dururlar. Onlar böyle bir şey yapmaktan korkarlar, sakınırlar. Min gayri en ya'rife teahhure en nasihi anhu. Yani nasıhın mensuhtan tarih bakımından daha sonra olduğunu bilmeden böyle bir şey yapmaları düşünülemez. Ma'urife neshuhu bit tarihi, tarihle bir hadisin nasıh bir hadisinde mensuh olduğunu Bildiğimiz meseleler şudur. Meselelerden daha doğrusu bir kısmı da şunlardır ki hadisi Şeddad İbni Evs radıyallahu teala anhu merfu'an eftara el hacimu vel mahcum, yani daha İslam'ın ilk başlarında hacamat yapan da yaptırılan, yani kendisine hacamat yapılan da ikisinin de orucu ne oluyordu?
Bozuluyordu.
Bozuluyordu. Revahu Ebu Davud ve Nesaiyyü. Fakat kâle eşşafi'iyyu, İmam Şafii Hazretleri şöyle demiştir. İnnehu mensuhun bi hadisi İbn Abbas radıyallahu teala anhuma ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ihteceme ve huve muhrimun saimun ahracehu Müslim. Hazreti Peygamber ihramlı iken artı bir de oruçlu iken ne yapmıştır? Hacamat yaptırmıştır.
Olmuştur.
Fe inne İbn Abbas radıyallahu teala anhuma innema sahibe en-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve huve muhrimun fi haccetil veda'i. Evet, senete aşere. Senete aşere ne demek? 10. yılda Hazreti Peygamberle beraberdi yani veda haccında. Ve fi ba'di turuki hadisi Şeddad radıyallahu teala anhu, Hazreti Şeddad'dan gelen hadisin bazı yollarında enne zâlike kâne zemene el fethi senete 80, yani Mekke'nin fethinde ve hicretin 8.
Evet. Hı hı.
yılındaydı. Öbürü ise 10. yılındaydı. Dolayısıyla 10. yılında olan şey 8. yılında olan bir hükmü ne yapabilir? Ortadan kaldırır.
Kaldırabilir.
Evet. <clears throat> Ma urife neshuhu bi delaletil icma'i. Peki icmanın delaletiyle birisinin nasıh diğerinde mensuh olduğu bilinen örneklerden, hadis-i şeriflerden Kâle es-Suyutiyyu rahimehullahu teala, İmam Suyuti Hazretleri şöyle dedi. Vel misalu es-sahihu lizalike, buna sahih olan örnek ma ravahu et-Tirmiziyyu, İmam-ı Tirmizi'nin rivayet ettiği şeydir ki o da neden? Min hadisi Cabir radıyallahu teala anhu kal kunna iza evet hacacna ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem, yani biz Peygamber Efendimiz'le beraber hac ettiğimiz zaman fekunna nulebbi, anin nisai ve nermi anis sibyani. Yani kadınların yerine de ne yapardık? Telbiye ederdik.
Hı hı.
Çocukların yerine de ne yapardık? Şeytanları
Taşlar.
taşlardık. Kâlet Tirmiziyyu ecma'a ehlul ilmi ennel mer'ete la yulabbi anha gayruha. Bu olmaz ki yani. Alimler icma etmişlerdir ki kadın kendisi telbiye edecek ama ne yapmayacak? Sesini fazla yükseltmeyecek yani.
Hı hı.
Dolayısıyla Hazreti Cabir'in rivayet etmiş olduğu hadisin şu anda neshedildiğinin bir, evet, ehemmiyetu marifetihi.
Mensuh olduğunda icma var.
Peki bu hadiste nasıh ve mensuhun bilinmesinin ehemmiyeti nedir yani? Ya hepsi de Peygamber Efendimiz. Ya adam şeyi Hazreti Peygamber'in tamam mı? 25 yaşında evlendi ya Hazreti Peygamber Yasin.
Evet Seydam.
Dul bir bayanla. İnsanlar bazen ya biz bu sünneti yerine getirelim diye. Ya kardeşim Hazreti Peygamber'e 40 yaşında peygamberlik verildi. Yani ya toplum bilmiyorum ne içiyor bu toplum şey Yasin? Hı?
Bilmiyorum Seydam.
Ya subhanallah.
O şekilde şey mi yapıyorlar yani mesela 40 yaşında dul bir hanımla evlenmeye mi çalışıyorlar sünnet olsun diye?
Evet yani dul bir kadınla Hazreti Peygamber işte dul bir kadınla evlenmiş ya, ben de şey yapayım yani onun sünnetini yerine getireyim yani.
Allah Allah.
Evet. Ehemmiyetu marifetihi enne marifete nasihil hadisi min mensuhihi min ehemmi enva'il ulumi ve edakkiha ve es'abiha. Bu iş mühim meselelerdendir, ince meselelerdendir ve bir de zor meselelerdendir. Kale ez-Zuhriyu, İmam Zühri, kimin talebesi şey Yasin?
Hmm.
İbn Teymiye'nin değil mi? Yok, Zehebi miydi o?
Yok, yok Seydam o Zehebi bu İmam Zühri bu hadisleri tedvin eden.
O Zehebi, pardon. Pardon. Kale Zühriyu, tamam Zehebi ile karıştırdık, tamam eyvallah.
Evet.
Kale Zühriyu a'ya el fukaha'e, fakihleri ne yapmıştır? Yormuştur. Ve acezehum, onları acziyette bırakmıştır. En ya'rifu nasihel hadisi min mensuhihi. Yani bu konu bayağı fukahayı ne yapmış?
Hı hı. Uğraştırmış.
Terletmiş yani. Evet. Vakat kâne lişşâfi'iyyi, Radıyallahu teala anhu el yedu ettula fi zalike. Ama İmam Şafii'nin bu konuda eli uzundu yani. Tamam mı?
Hı hı. Evet.
Hatta kâle el İmamu Ahmed li İbni Varah, İmam Ahmed bin Hanbel İbn Varah'a şöyle demiş. Vakat kadime min Mısır'a, yani Mısır'dan döndüğü zaman ketebte kutube eşşafi'iyye, Şafi'iyyi, sen İmam Şafii'nin kitaplarını yazdın mı? Kâle la. Yok dedi. Tabii İmam Şafii'nin kitapları da İmam-ı Muhammed'in kitaplarıdır ha, tamam mı Yasin?
Evet Seyda.
Ona hediye etmiştir. Allah Allah. Kâle farratte. Yani tabii Ahmet bin Hanbel Hazretleri İmam Şafii'nin talebeliğini yapmış. İbn-i Varaha, yani İmam Şafii'den ne yazdın sen? Kitaplarını yazdın mı diye şey yapınca o da yok dedi. Kaçırdın dedi yani. Ma farratte ma alimna, evet, el mücmele minel müfesseri. Ma alimna el mücmele minel müfesseri ve la nasihel hadisi min mensuhihi hatta calesna eşşafi'iyye. Değil mi?
Hı hı.
Yani mücmel müfesser nedir? Nasıh mensuh nedir?
Evet.
İmam Şafii ile oturduktan sonra ilmi münasebetimiz olduktan sonra biz bunları ne yaptık? Birbirinden ayırt edebildik.
Hı hı.
Vakat esnede el-Hazimiyyu an Aliyin radıyallahu teala anhu ennehu merre ala qassin. <clears throat> Allah Allah. Bir <clears throat> vaazcının yanından geçmiş, tamam mı?
Evet.
Yasin. <clears throat> Vakat esnede el-Hazimiyyu, İmam <clears throat> Hazimi an Aliyin fekale ta'rifu en nasihe minel mensuhi, yani Hazreti Ali bir vaaz veren insanın yanından geçerken İslam'ı, dini anlatıyor. Ona ne dedi? Sen dedi kardeşim iyi güzel Hazreti Peygamber'den bir şeyler anlatıyorsun ama sen nasıhla mensuhu biliyor musun? Fekale la, o da dedi yok bilmiyorum. Fekale lehu helekte ve ehlekte. Sen kendin de helak oldun, milleti de ne yaptın? Helak ettin.
Ettin.
Ve esnede an <clears throat> Huzeyfete Evet. Ve esnede an Huzeyfete radıyallahu teala anhu ennehu suile an şeyin <clears throat> Hazreti Huzeyfe'den bir şey sorulmuş ve kal innema yufti men arafe en nasihe minel mensuh. Kim fetva verebilir? Nasıh ile mensuhu birbirinden ayırt eden biliyorsa ancak o kişi ne yapabilir? Hadislere bakaraktan fetva.
Hı hı. Verebilir.
Kalu ve men ya'rifu zâlike. Peki denildi ona Huzeyfe'ye, kim peki bunları biliyor? Fekale Umar radıyallahu teala anhu. Hazreti Ömer de onlardan birisidir. Ve lidâlike kâne el bahsu fi fenni nâsih vel mensuhi ve tevessu'u fihi. Evet. Bu meseledeki böyle genişlik huve bi usulil fıkhi eşbehu, yani bu daha çok neye benziyor? Usul fıkha benziyor.
Hı hı.
Kema evdahahu İbn Kesir ve gayruhu, nasıl ki İbn Kesir ve başkaları da ne yapmıştır? Bu meseleyi tavzih etmişlerdir. لِأَنَّ الْفَقِيهَ هُوَ الَّذ۪ي, fakih kimdir? يَسْتَنْبِتُ الْاَحْكَامَ مِنَ الْاَحَادِيثِ. Hükümleri nereden çıkarıyor? Hadislerden istinbat ediyor. فَيَحْتَاجُ اِلَى temekkuni min hâzel fenni, ve bu nasıhla mensuhla ne yapması gerekiyor?
Hı hı. Bu ilimde yani temekkün olması lazım.
Yani bu ilmi iyice böyle bir kavraması lazım ki ona göre hüküm istinbat edecek.
Evet.
Ve emmel muhaddisu, peki muhaddise gelince fe vazifetuhu en yenkule ve yerviye ma semi'a minel ahadisi kema semi'a. Yani muhaddisin görevi nedir? Aldığı gibi nakletmek. Fakihin görevi nedir? Yani o nakledilenlerden hüküm çıkarmaktır. Fe in tasadda lima vera'a zâlike fehuve fadlun ve kemalun. Ama fe in tasadda lima vera'a zâlike, ama <clears throat> daha da bunun da yani üstüne çıkarsa ki İmam-ı Azam gibi, bu nedir Yasin? Yani diyelim ki işte bir hadis var.
Siz niye İmam-ı Azam dediniz Seydam? Hadisçileri kastetmiyor mu şu anda?
Ya örnek diyelim. Yani diyelim ki <clears throat> tabii İmam-ı Azam da o da hadis.
Tamam. Gerçi yani İmam-ı Azam da yani hadisçi sayılır. Evet.
Tabii yani hadis olmadan zaten o hükümleri veremez de yani ama İmam-ı Azam tahdis ilmiyle fazla uğraşmamış, kelamla uğraşmış.
Hı hı.
Daha sonra fıkıha yönelmiştir. Yani şunu demek istiyorum. Normalde muhaddis aldığını nakleder. Fakih de o nakledilenden hüküm çıkarır ama bir merhale daha da var. O da nedir? Yani işte kıyas yapıp tamam mı başka bir takım böyle kaideler, kurallar geliştirip böyle o minvalde helalı haram yapmayacak, haramı helal yapmadan ümmetin önünü açacak böyle ümmete bu konuda ümmetin sorunlarını gidermek işin daha da neyidir?
Hı hı.
Bu en üst boyutudur, seviyesidir.
Evet Seyda.
Peki.